Evet sevgili izleyenlerimiz. Bugün Tokat'ta tarımın duayeni Mehmet Bey'in tesislerindeyiz. Yaklaşık 9 yıldır Tokat'ta tarımın madenini bulduğunu bizlere anlattı. Biz daha çok konuşmamak için sözü kendisine verelim. Mehmet Bey, bu konuda bizlere bilgi verirseniz buyurun.
Teşekkür ederim. Öncelikle buraya kadar geldiniz, zahmet buyurdunuz. Öncelikle teşekkür ediyorum. Ben yaklaşık 30 senedir Tokat'ta, 30 sene önce başladığım işime son 10 senede, 9-10 senede hep yeşillik sektörüne döndüm. Tarıma başlamıştım, ufaktan başlamıştım. İşte 5 dönümden başladım. Şimdi ise son 10 sene içerisinde o 5 dönümü, işte 30-40 dönümü 500 dönüme kadar çıkardık. Yeşillik üretimine döndük. Sera artı yeşillik ve yeşilliği de yaklaşık 20 çeşit ürünü yaz döneminde, normalde bu yeşillik ürünü işte kış dönemlerinde, işte ilkbahar, sonbahar dönemlerinde yetişen yeşilliği biz bunu yaz dönemine de yaydık. Yaklaşık 20 çeşit ürünü üretmekteyiz. Yaklaşık 500 dönüm arazi Tokat'ta ve Tokat'ta 500 dönüm arazide 20 çeşit yeşilliği üretiyoruz. Bu yaz dönemi normal işte Mart, Nisan aylarında başlıyor. 10. ayın sonunda bitiyor ama Erbaa, Niksar ilçelerimizde rakımı düşük olduğu için oralarda da bir deneme ekimleri yaptık. Önceki valimiz Ozan Balcı'nın desteğiyle, teşviğiyle gidin dedi, yapabilirseniz oralarda sera falan olursa dedi, orada da yardımcı oluruz dedi. Biz de gittik orada yaklaşık 3-4 senedir Erbaa'da, Niksar'da, bu sene de Niksar'da başladık. Deneme ekimleri yapıyoruz. Bayağı olumlu sonuçlar da alıyoruz. Ve bunu biz üretimi 12 aya çıkarmaya karar verdik. Erbaa, Niksar Ovası ve seracılık olursa, yapılırsa 12 ay burada üretim olacak. Artı geleceğin nasıl diyeyim mesleği, şu an dünyanın en zenginleri geleceğin mesleği tarım diyorlar. Ben diyorum ki tarımın başkenti Tokat. Çünkü 3 tane ırmağı var. İşte Kelkit Irmağı, Yeşilırmak'ın ana kolu ve Çekerek'ten gelen koluyla ikisi de birleşiyor. Erbaa'da, Kaleköy'de, oradan işte Hasan Uğurlu Barajı'na, Çarşamba'ya, Çarşamba'da denize gidiyor ve şu su Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Çok araştırma yaptım. Son 2-3 senedir bayağı araştırma yaptım. Yani bütün fuarlara gittim, Türkiye'yi araştırdım. Diyorum ki Tokat'ta bir tarım madeni var. İyi bir işletilirse bırak Türkiye'yi, yurt dışına, Gidecek, yapılacak kapasite var. Bunun ele alınması lazım. Buradan da zaten herkese söylüyorum, dilim döndüğünce söylüyorum. Bu madeni tek başımıza zaten işletme şansımız yok. Hep beraber işletelim, Tokatlar olarak işletelim. Geleceğe, gelecek nesillere yani iyi bir maden bırakmamız lazım, iyi bir fabrika bırakmamız lazım. Yani bence bu Tokat'ı öyle görüyorum.
Şu an kaç işçi çalıştırıyorsunuz?
Yaklaşık 150 işçi çalıştırıyorum. İstese 500 olsun. Yeter ki üretim olsun. Ama tek başıma bu kadar yetişiyoruz. O da yaz döneminde. Mevsimlik işçi, bir de şeyden dolayı, bu pandeminin peşine, bu krizlerden dolayı işçide de sıkıntı çekiyoruz. Bayağı zorlanıyoruz. Ta işte atıyorum şeyden İskenderun'dan maydanoz işçisi getirdik. İşte Adana, Ceyhan'dan marul işçilerimiz geliyor. Buranın köylerinde topluyoruz.
Bir de şey vardı, bu tarımla uğraşanlar genelde pazarlama sorunları yaşadıklarını söylüyor. Bu konuda da açıklama.
Yok, pazarlamada yeter ki üretelim. Yani ürettikten sonra pazarlamada hiçbir sorun yok. Yeter ki üretelim. Çünkü devamlı üretim, istikrarlı bir üretim zaten pazar yollarını açıyor. Pazarda hiçbir sıkıntı yok. Yani ürettiğimi bugün 10 katı olsa pazarda sıkıntı yok. Çünkü şimdi atıyorum bir Karadenizli kalkıp işte Adana'ya, Mersin'e gidip oralardan getirene kadar yaklaşık 1000 kilometre yol yapıyor. Geliyor buradan 300 kilometreden, 200 kilometreden, 400 kilometre mesafeden. Çünkü mazotlar çok arttı. Nakliye giderleri çok ama burası bu bölgeye yeter de artar. Onun için yani sıkıntı yok. Pazarlamada hiç sıkıntı yok. Yeter ki kaliteli üretelim, devamlı üretelim ve istediği ürünü müşteriye sunabilesin.
O zaman diğer çiftçilerin ürünlerini de pazarlarım diyorsunuz.
Tabii. Tabii sıkıntı yok çünkü diğer işçiler de, çiftçiler de ilk önce bir yani bir kooperatifleşme olması lazım. Çiftçiye sahip çıkılması lazım. Çünkü çiftçiye sahip çıkamıyorsun çünkü maliyeti çok. Yani üretimin maliyeti çok. Hep dışarıya bağlı. İşte tohumdur, ilaçtır, gübredir. Maliyeti çok. Şimdi rekabet ortamı zaten yok. Çünkü biri üretiyor, ikinciye üretemiyor çiftçilerde. Çünkü kaça satacağını bilmiyor. Bir de pazar konusunda işte aynı ürün halde işte sabahleyin bakıyorsun 5 lira, öğleden sonra bakıyorsun 10 lira. Bir borsası oluşması lazım. Üretici birlikleri kurulması lazım. Çiftçiye tam destek verilmesi lazım. Yarım destek verdiğinizde bu kadar oluyor. Onun için yani tam destek verilmesi lazım. Eğer destek verilirse aslında hepsini de biliyorum. Yani projeleri de hazır. Yeter ki destek verilmesi lazım. Eğer fikirlere veya birlikteliğe önem verilirse ben diyorum ki Tokat Türkiye'nin göz bebeği olacak. Tarımda madenin keşfettiğimiz yer diyelim.
Bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Yolunuz açık olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.